Bizim istediğimiz arsalarda bu şekilde bir temizlik. Hem birçok yere çöp kovaları yerleştireceğiz. Bugün Dünya Temizlik Günü. Bize Temizlik İşleri Müdürlük'teki arkadaşlarımızla beraber Gölpınar Tabiat Parkımızda bir temizlik yaptık. Bizim Şanlıurfalılara, Karaköprülülere söyleyeceğimiz şudur. Kirletmemek medeniyettir. Az kirletin. Az kirletin ki kaynaklarınızla size daha güzel işleri yapalım. Tabii ki bizim işimiz temizliktir. Biz işimizi biliyoruz. Karaköprü'yü pırıl pırıl yapmak tüm Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün, tüm arkadaşlarımızın temel amacı. Ve her hafta cumartesi de biz her mahallemizde tüm vatandaşımızın katılımıyla temizlik günleri yapacağız. Genel temizlik. Her yeri. Biz arsaları, boş alanları, tarlaları, doğanın temiz olmasını istiyoruz. Doğayı korumak istiyoruz. Anlayışımız budur. Ben bu güzel çalışma ortamı hem arkadaşlar çok güzel bir şekilde beraber terledik. Buradan herkese selamlar.